Vay kurban oldum. Vay ay.
Uy o ne oldu lan?
Ana kıymetini bilemedim. Ben hep dışarıdan yiyordum. Ana yemeği ayrı. Hakkını helal et.
Yeni mi bildin?
Vallahi hakkını helal et. Artık yemekleri yap.
Şerefsiz o çeşit yapıyordum da ben yok şey yiyeceğim, sucuk yiyeceğim, sucuk pişirttireceğim, ızgaraya koyduracağım, yok kaymak oldu.
Hakkını helal et.
İyi helal olsun ha.
Bundan sonra sefer tasıyla işe gideceğim.
Aklın başına geldiyse.
Bundan bir ay önce seni bir yere götürdüydüm ya.
He?
Yemek yediydik. Aramızda kalsın, tek tırnaklı hayvan eti yemişim.
Aman bu nasıl Allah git şuradan, manyak mısın nesin?
Vallahi, vallahi onu geçtim.
Oo, Allah vermez.
2 gündür bir duyum daha aldım. Yayınlandı. Geçen yine götürdüydüm ya bir yere seni. Hep götürüyor. Domuz eti yemişim.
Allah belanızı vermesin size.
Kız nereye nereye?
Uy, Allah sizi kahretsin. Gel.